Ispanaklı tepsi böreği beş altı kişilik. Hazırlık süresi on dakika. Pişirme süresi fırında yüz seksen derecede yaklaşık on beş yirmi dakika. Yufka bir kilogram. Ispanak bir kilogram. Yumurta iki adet. Soğan bir adet. Süt bir bardak soğuk süt. Peynir bir kase dolusu yüz gram. Sıvı yağ bir su bardağı. Tuz bir çorba kaşığı. Karabiber bir tatlı kaşığı. Tarifte vermemize rağmen böreğinizin daha da fazla kabarmasını isterseniz sosun içine yarım çay bardağı soda ekleyebilirsiniz. Eğer böreğin yapımında hazır yufka kullanıyorsanız yufkaların taze ve ince olmasına özen gösterin. Tarifte vermememize rağmen böreğinizin daha da fazla kabarmasını isterseniz sosun içine yarım çay bardağı soda ekleyebilirsiniz. Eğer böreğin yapımında hazır yufka kullanıyorsanız yufkaların taze ve ince olmasına özen gösterin. Bir tavaya bir su bardağı sıvı yağ koyun ve yağın yanmamasına dikkat ederek kızdırın. Piyaz şeklinde doğradığınız bir adet soğanı tavaya koyun ve pembeleşinceye kadar kavurun. bir kilogram ıspanağı ince ince doğrayın. Doğradığınız ıspanağı soğanlarla birlikte kavurun ve ıspanaklar suyunu salıp çekene kadar karıştırmaya devam edin. Ardından bir çorba kaşığı tuzu, tercihe göre bir tatlı kaşığı ve bir tatlı kaşığı karabiberi serpiştirip iyice karıştırın. Ocağın altını kapatın ve yaptığınız harcı soğutun. Soğuyan harcın içine rendelenmiş bir kase dolusu beyaz peyniri ilave edin ve karıştırın. Fırın tepsisini fırça yardımıyla yağlayın. Bir adet yufkayı tepsinin tabanına serin. Ayrı bir kapta bir bardak soğuk sütü, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtayı çırpıcı ya da mikserle iyice çırpın. Bu sosu bir fırça yardımıyla serdiğiniz ilk kat yufkanın üzerine iyice sürün. Diğer yufkayı ikiye bölerek tepsinin içine yerleştirin ve soslama işlemine devam edin. Yufkaların yarısına kadar aynı işlemi uygulayın ve yufkaları tepsiye ikiye bölerek yayın.
Yufkaların orta kısmına gelince hazırladığınız ıspanak, soğan ve peynir karışımını yayarak serpiştirin. Yufkaları kapatırken yufkaların üzerine sosu tekrar sürün. Yufkaların her katına sosu fırça yardımıyla bir miktar sürmeye devam edin. Yufkaları kapattıktan sonra tepsinin dışında kalan yufkaları tepsi içinde kalacak şekilde katlıyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu sürüyoruz. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına tepsiyi koyun ve on beş yirmi dakika fırında kızarmasını kontrol ederek pişirin. Yeterince kabardığına ve kızardığına emin olduktan sonra fırının kapağını açarak bir süre bekletin ve sıcak servis yapın. Afiyet olsun.